Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Geylani. Bugün sizlerle birlikte top açılımı videosu yapacağız PES iki bin yirmi birde. Ee, dilerseniz hiç fazla bıdı bıdı etmeden videoya geçelim. Güzel temsilciler diyoruz ve şurada bir sürü toplar açacağız gençler. Bugün e, Premium Agent diyor, beş defa açma hakkımız var. Bu normal toplar. E, buradan bize bir Neymar çıksa müthiş olur. Burada işte normal toplar var. E, kulüp Selection'da Boateng hediye, hediye vermiş Konami bize. Artık her hafta hediye bir şeyler veriyor. Boateng vermiş stoper. Ee, onu açacağız. En önemlisi bu gençler. dört defa dört defa e, şey açma hakkımız var. Efsane açma hakkımız var. Bakın burada Maradona, Zico, Romario, e, Ronaldinho, Iniesta, Bergkamp, Van Basten, Vieira, Nedved, Beckham, Figo, Totti, Roberto Carlos, Pirlo e, oluyor gençler burada ve iki tane de hediye top vermiş. E, Lazio'dan iki tane efsane vermiş. Bir de burada Bayern Münih'ten e, şeyler var. Bayern Münih'in. Yani bunlar biraz şey gençler. Bundan iki tane ya da üç tane açacağız. Çünkü geçen videolarda görmüştünüz. beş bin My Club parası falan harcamıştık. iki bin My Club param kaldı. on bir bin My Club parasından. Şimdi Pottu'ya geliyoruz. Pottu <laughs> yani haftanın oyuncuları. Haftanın oyuncularından da ee, işte Kevin De Bruyne, Harry Kane, Cuadrado, Pogba, Zaha. Zaha olur. Zaha'yı da bu arada analizde bayağı istiyordunuz. Analiz videoları da gelecek bu arada gençler. Bunun da bilgisini de vereyim. Black Ball yani siyah top. üç tane garanti siyah top geliyor. Ee, buradan da bize bir Neymar. Ee, bir şeyler gelsin işte bize. Olmayan oyuncularımız gelsin diyoruz gençler ve ilk top açılımımız Premium Agent'ten yapıyoruz. Haydi bize bir yani siyah top ver. beş defa açacağız. Normal siyah top açılmaya gençler. Normal e, yani P E S'teki normal oyuncular çıkacak yani. İkonik falan çıkmıyor. Zaten P E S'i bilenler biliyor. Evet, hemen gidiyoruz. Sesini kıstım. İspanya'ya gidiyor. İspanya'dan gümüş top. dört defa kalmış ve bir kere daha basıyorum. Haydi bakalım. Açalım. Bir siyah gelsin bakalım. Siyah gelse bir Neymar falan. My Club diyor. Bakalım nereye gidiyor. Nereye gitti lan? Bakalım. Maalesef bu da gümüş geldi. Benfica'dan ee, kaç gücünde? yetmiş altı. Forvet gelmiş. Ee, bunu da Lewandowski'ye basarız yani bunları. üç defa kalmış ve bastım, haydi siyah top gelsin. Evet'e bastık. Bekliyoruz. Bir şeyler oluyor bu arada. Siyah çıkma ihtimali var bunun. Sarı da çıksa yani.
İyi olur. Nereye gittiğini saçma sapan bir yere gitti. Sarı geldi. Sarı geldi. Kim geliyor? Bakambu. Cedric Bakambu. Ee, tanıdık bir isim. Cedric Bakambu. Yani, evet, iki defa diyor. Bir kere daha bastık. Son hakkımız kaldı. Artık bir tane siyah gelsin. Beş defa açıyoruz. Bir siyah olsun bari Konami. My Club diyor. Bakalım nereye gidiyor. Arjantin'e gitti. Arjantin'de siyah top zaten yok. Gümüş top geldi ve yanında Zeneli ve Erik'i getirdi. Erik son defa kalmış ve son defa da açıyoruz. Bakalım gelir mi siyah? Bilmiyorum. Haydi bakalım siyah gelsin. Yine çok farklı bir yere gitti. Rusya'ya gitmişti galiba. Stoper. Altın top. Stoper geldi. İyi. Yani şeylere basacağız. Bunları bizim normal defanslarımıza antrenör olarak basacağız. Evet gençler, onlar bitti. Şimdi Boateng'imizi bir alalım. Boateng. Boateng takımımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Stoperlerimde yani fazla gösteremiyorum size. My Club gelmiyor ama vallahi yani hep söz veriyorum ama bu sefer kesin gelecek My Club falan e, yapacağız gençler. Ana ligimizi getireceğiz. Neyse, evet işte Boateng'imiz hayırlı ve uğurlu olsun. Jerome Boateng Bayern Münih'ten bize geliyor. Evet işte Jerome Boateng, otuz iki yaşındaki stoper artık bizde. Evet gençler, Gasco'yu da alalım bir. Gasco. Bakalım seksen sekiz oynuyor, ofansif orta saha. Yani hiç yoktan iyidir. Gasco'yu da hemen alıyoruz. Haydi bakalım. Evet. Bir de yanlışlıkla Ronaldinho'yu getiriyorlarmış. Ya da Maradona. Evet gençler, Gasco'yu alıyoruz. Gasco yine. Yani kısaltışını yaptım. Gasco, Gasco diye sonra. Evet. Kaç seviyesi kaç? Bakalım yazıyor mu? Gitti. Neyse, bakamadık. Tekrardan geliyoruz gençler. Salas'ı bir alalım. Salas'a bakalım. Maalesef altın top. Forvet altın top. Salas bize fazla yararlı olmayacak ama yine de Salas'ı bir alalım yani. Evet, hemen geçelim bence. Salas işte geliyor. Salas'ı da aldık. Lazio'nun efsanelerinden iki tane hediye vermişti Lazio'dan. Ve onlar da bitiyor gençler. Şimdi bize üç tane hediye siyah top ve haftanın oyuncuları bir de Bayern Münih'ten. Yok, Bayern Münih'i açmayacağız. Ve gençler en güzel yer dünya oyuncuları, yani efsaneler ya. Neyse, buraya gelince konuşuruz.
Şimdi üç tane siyah toptan açalım. Haydi bir Neymar gelsin bize. Bunu kuzenim için açıyorum. Haydi bakalım bir Neymar diyelim. Basıyoruz. Haydi Neymar. Haydi Neymar. üç tane garanti siyah toptan. Bakalım Neymar'ı tutturabilecek miyiz? My Club geldi. Bakalım nereye gidiyor? İtalya'ya gidiyor maalesef. Ronaldo mu? Kim? Yok. Kim? Kaleci gelmiş. Kaleciye fazla ihtiyacımız yoktu ya. De Gea'mız var. Kim geliyor? Handanovic. Bunu kovmuştum. Bunu takımdan atmıştım. İki kere çıkmıştı hatta. Bir tanesini e, ant- <laughs> şey olarak, antrenör olarak yapmıştım. Bir tanesini de e, satmıştım. Karşılığında Jeep'i aldım. Fa var. Bunu da kuzenim Emre abi için açıyorum. Geçen kuzenimin ismini söylememiştim. Bunu Emre abi için açıyorum. Haydi bastım. Bakalım Emre abimin şansı var mı? Hatırlayacaksınız. Ronaldinho'yu tutturmuştu bize. Bakalım Emre abicim gelecek mi? Emre abicim nereye gidiyor? Fransa. Haydi Neymar. Mı? Mı? Hayır. Lyon'dan kim geliyor? Depay geliyor. Memphis Depay. Yani seksen olmasın be, doksan. doksan çok iyi. doksan. Bunu da Baki için açıyorum. Evet dedik ve kuzenim Baki için açıyorum bunu. Bakalım ee, Baki'nin şansı var mı? Haydi bakalım Baki. Haydi bakalım. Neymar ya da Mbappe de olur. Neymar da olur. Haydi bakalım. Avrupa'ya gitti. Nereye gitti? Al Bayern Münih'ten. Bayern Münih'ten. Kim mi geldi? Defansif. Orta saha ve böylelikle garanti siyah topları da bitirmiş oluyoruz. Güzel, garanti siyah topları da bitirdik. Şimdi haftanın oyuncuları geliyor. Haftanın oyuncularından bize De Bruyne çıksa müthiş olur. De Bruyne, Cuadrado sağ bekimiz, Cuadrado var sağ bekimizde ama sarı topla en güncel modunda seksen sekiz, bu seksen dokuz, bununla basarız doksan iki, doksan üç falan olur. Buradan bakın bende Kane de var, Cuadrado da var. Ee, diğerleri yok. Evet, De Bruyne de var ama farklı versiyonu var. Neyse bıdı bıdıyı kes. Ben şimdi bizim, ben sizlere niye bunu anlatıyorum? üç defa hakkımız varmış. My Club parası ile Buğra için açıyorum. Buğra'yı da e, tanıyanlar vardır Galatasaray Fenerbahçe maçlarından. Buğra haydi bakalım. Buğra bize kimi çıkaracak? E, onun da şansı yok. De Bruyne. Bakalım De Bruyne gelir mi? Nereye gitti? Fransa'ya gitti. Kim gelecek bize? Bakıyoruz.
seksen sekizlik forvet. Ya çok boş bir şeyler geldi bana bugün ya. Niye, niye böyle oldu? Video çok bok gibi oldu yani. İki defa var. Bunu da bunu da kendim için açıyorum haydi. Kendim için. Bakalım bize bir De Bruyne gelebilir mi doksan beşlik ya da ee, Kane gelebilir mi? Cuadrado. En çok ihtiyacımız olan Cuadrado şu anda. Sağ bekimiz çünkü bok gibi. Bakalım. Nereye gidiyor? İtalya'ya mı? Fransa'ya. Kim geliyor? Yine boş. Alvaro Gonzalez. Konami. Küfür istiyor Konami. Gençler yani en kötü oyuncuları ben nasıl tutturabilirim? Bak. En kötü oyuncular seksenlik oyuncuları tutturmuşuz biz. Ya hepsi yani Cuadrado'dan sonra hepsi seksen de. Yani De Bruyne ya da Kane lütfen. Son bir hakkımız varmış ve bunu da sizler için açıyorum. Siz izleyenler için. Haydi bakalım De Bruyne ya da Cuadrado ya da Kane ya da Zaha olabilir yani. Bakalım kim çıkacak? Nereye gidiyor? Nereye gittin abi? Nereye gittin ya? En kötü oyuncu geldi değil mi? En kötü oyuncu. <laughs> Haftanın önce en kötü oyuncuyu tutturduk lan. Vallahi yazık günahtır ya. Top açılımımız Bayern Münih'ten sadece üç tane açacağım. Çünkü diğerleri kazık oluyor abi. üç tane tek açacağım. Bakalım kim gelecek. Bakalım. Ay bir efsane şansa. Hayır gelmedi efsane. Bakalım hemen atlayalım. Oy Lewandowski geldi. Lewandowski adam mıdır? Adamdır, adamın hasıdır. Lewandowski'ye hoş geldin diyoruz. Bir tane daha var bende Lewandowski. Bunu da geliştirip diğerinin üzerine basacağım. Ee, geçiyoruz gençler. Tekrardan iki kere daha basacağız. Buna da basıyoruz. Haydi bakalım. Aa, şans dilemedik. Dur, şans dilemedik. Bir dahakine şans dileriz. Evet geçiyoruz. Yine efsane gelmedi. Nacho geldi. Stoper mi olmuş lan Nacho? Nacho stoper miydi? Defansif orta sahaydı benim bildiğim. Neyse. Nacho da geldi. Hoş geldi. Son hakkımız. Bunu da Hasan ve Hüseyin için açıyorum. Evet diyoruz. Bakalım bir efsane gelsin artık sizlerden. Bayern Münih efsanesi duraksadı. Haydi bakalım. Gelir mi? Gelir mi? Gelmedi lan. Bari siyah gelsin.
Son. Bunu da Yücel için açıyorum. Evet dedik. Haydi bakalım. Bayern Münih şeyinden son açıyoruz. Yücel için açıyoruz. Haydi bakalım. Bir efsane gelsin. Gelmedi. Bari siyah gelsin. Lan Nacho'yu ben ne yapayım, iki tane Nacho'yu ya. üç yüz elli. Bir tane daha açıyorum. Evet dedik. Haydi bakalım. Son. Bu gerçekten son. Bu benim için. Kendim için. Kendim için açıyorum. Yine efsane gelmedi. Ve keşke açmasaydık. Kaleci gelmiş. yetmiş beşlik gümüş. Legends'e geliyoruz gençler. Legends'tan evet işte burada bakın. Şimdi asıl amacımız bizim burada Maradona. Nur içinde yatsın. Maradona ya da Iniesta, Ronaldinho var, o da çıkarsa olur. dört tane açma hakkımız var bu arada. Vieira çıksa çok güzel olur. Başka kim çıksa çok güzel olur. Totti, Roberto Carlos, Puyol, Beckham, Pirlo, Xavi. Yani bunları istiyoruz. Lampard, Scholes, bir tane daha Beckham varmış başka bir versiyondan. Ee, Deco, Fernando Torres. İlkini kimin için açayım? Evet, Hasan için açıyorum ilkini. Hasan için. Bakalım gelecek mi Hasan? Hasan bakalım. Bir Maradona getir. Yani Maradona getirsen bize var ya efsane olur. Bakalım Iniesta da olur. Yani doksanın altındaki oyunculardan gelmesin lütfen. Kim geliyor? Kim geliyor? Sağ ayaklı. Maradona mı yoksa? Yok. Oha, o kadar değil. Kim geliyor abi? Bu kim? seksen beşlik Elber. Bakacağım. Vallahi bakacağım. Belki en düşüğünü getirdik. Bakalım. En düşüğünü verdi biz, bize Konami ya. Bakayım. seksen beş Elber'di. Sondan ikincisini vermiş bize. Neyse neyse. Moral kaybı yok. Moral kaybı yok. Moral kaybı yok. Hasan'la başlamıştık. Hüseyin'le devam ettiriyoruz. Haydi bakalım. Hüseyin için açıyorum bunu da. Haydi bakalım. Hüseyin bari sen bize bir Maradona'yı falan ver mi? Hüseyin lütfen. Bakalım. Şansı var mı Hüseyin'in? Evet. Şekilli şukurlu gitti. Bir Maradona mı yoksa Iniesta mı Puyol mu bir şey getir. Güzel bir şey olsun. Lütfen doksan altındaki oyunculardan olmasın. Kim oluyor? Beckham mı yoksa? O ben. Daha kaldı. Bunu e, Yücel için açıyorum. Haydi bakalım. Evet dedik. Haydi bakalım Yücel. Haydi bakalım Yücel. Yücel. Yücel bize bir Maradona'yı getirsen artık. Evet. Maradona mı?
Açılıyor. Top açılıyor. Yapma. Owen deme bana bak. Yine Owen deme. Elber deme bana. Kim? Nakata, Nakata. Bunu da Buğra için açıyorum. Haydi bakalım. Buğra için gelir mi? Evet dedik. Buğra bize bir Maradona getirir misin? Yani şansın var mı bakalım. Hiçbirinizin şansı yok oğlum. Hepiniz yani benim de ben de dahil. Hepiniz için açtık. Bir tane adam gibi oyuncu geldi. doksanın üstünde oyuncu çıkaramadık. Bakalım Maradona gelecek mi? Kim bu? Aynı oyuncu, aynı. Aynı. Allah belanı versin Konami. Allah belanı versin. Allah belanı versin oğlum. Bu kadardı. Bakın hiçbiri işe, işime yaramayacak yani. Hiçbiri. Bakın işte şuradakiler. Şuradan kim işime yarayacak biliyor musunuz? Hiçbiri. Hiçbiri işime yaramayacak. My Club videomuz gelecek inşallah. Top açılımı videomuz <laughs> maalesef fazla iyi olmadı ama idare edin yani. İdare edin artık. Neyse gençler. Videomuz şu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.